Merhaba arkadaşlar, ben Şirket kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eskiden çok meşhur olan şişe çevirme challenge'ın başka bir şekilde yapacağız. Olmayan şeylerle şişe çevireceğiz arkadaşlar. Bir sürü şey olacak içinde. Şimdi hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ilk maddemiz olan kremden başlıyoruz. Krem bakalım burada. Şunun şeyi arızalı, çıkartalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Alıyorsunuz. Böyle döndürüyorsunuz. Ben çok kötüyüm bu arada arkadaşlar. Berk Çelikler kanalına abone olmayı unutmayın. Yakında otuz abone olduğumuzda mikrofon alacağım. Boya M bir Pro'yu alacağım. Yakında alacağım hatta. Ab- abone olmamıza gerek yok. Yani ama, ama abone olun kanalımızın büyümesini istiyorsanız. Evet arkadaşlar. Ne, şimdi hemen kamera arkasından bir şey geldi. Evet, şimdi bakalım. Evet. Olmuyor. Olmak üzere. Neyse arkadaşlar, başka maddemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sırada ikinci maddemiz var. İkinci maddemiz burada. Bir böyle, ya ben bunun adını bilmiyorum. Kapı dönmesini sıkıştırıyorlar. Bakın böyle alıyorsunuz. Böyle durdurmaya çalışıyorsunuz bunu da. Bu arada bu içerik YouTube Türkiye'de tek. YouTube komple dünyada tek. Olmuyor. Bu zaten yani şekli çok uygun değil. Şimdi bir öbür maddemize geçelim. Kitap. İkinci maddemiz arkadaşlar. Kitap yok, olmaz. Şekli müsait değil. Şimdi öbür maddemiz tabii ki de kefir şişesi. Lay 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 lay. Bununla yaparım, güveniyorum. Kefir şişede profesyonel. Şişeyle arasında çok da rahat bir fark var öbür şeyden. Bakın böyle. Şöyle benim taktiğim var. Bak böyle tutuyorsunuz. Olmuyor. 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 Olmuyor.
Evet, yeni taktiğim. O bomba layout olmadı, yok. Şimdi izleyin. Böyle, böyle durdu mu? Olmadı. Böyle. Bakın amaç böyle durdurmak, dik durdurmak. Hoppa hoppa, Arkadaşlar bu arada yakında şey videosu gelecek. Ee, adını unuttum. Ha, karton kutuda bir saat geçirdiğim videosu gelecek. Ha, arkadaşlar ben berbat mıyım? Ha, ha, sinirim bozuldu. Ah, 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 ah. Şimdi yeni taktiğimi deneyeceğim. Huça huça hui. Olmadı. Olmadı. Evet, yeni taktiğim. Bakın havaya atıyorsunuz. Böyle olmuyor. Oh, olmadı. Olmadı. <laughs> Ah, oldu arkadaşlar. Vallahi dokunmadım, oldu. Bir daha deneyelim. Olmadı yine. Neyse, demin oldu. Şimdi başka bir başka bir şey geçelim. Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ne o? Ne olabilir? Buldum. Arkadaşlar şu küçük camdan şeyler. Ama bunu halının üzerinde deneyin. Bakın. Amaç ayakta durdurmak. Bak böyle atıyorsunuz. Bunun için zoom yapman gerekeni şu. Arkadaşlar bu. Evet bakın şimdi. Kuyruğundan tutup başlıyoruz. Şimdi bakalım olacak. Olmuyor. Başka ne olabilir? Heh, buldum. Bu nara benzeyen garip şeyler. Bu. Arkadaşlar bakın şimdi bunu yapmak için bunu böyle durdurmamız lazım. Ama bunun şekli hiç müsa- müsait olmadığı için Kapat kapat. Evet arkadaşlar, böyle. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.